Din Allah'tan geldiği üzeredir. Leküm dinüküm veliye din. Senin dinin sana, benim dinim bana, birbirimizden bize ne? Bu hüküm şu anda normalde geçerli değil. Bu hüküm şu anda normalde geçerli değil. İslam'ın gücü olduğu noktada leküm dinüküm yok. El-yevme ekmeltü leküm dineküm, dininizi kemale erdirdim buyurulduktan sonra noksanlık aranmaz. Lafzı kalkmış, Kur'an'da okunmuyor şu an, hükmü duruyor. Recim ayeti. Buhari'de de geçiyor, hepsinde de geçiyor. Eşşeyhu ve şeyhetu, evlilik geçirmiş erkek kadın, İzâ zeneya, zina yaptıkları zaman fercumuhuma elbettete, onları mutlaka recmedin. Nekâlen minallah, Allah azizün hakim. Bu ayet.
Şimdi buradan tamam burada.
Bu Buhari. Yani bu sahih. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu tatbik etmiş. Bak ayet Kur'an'da yok.